Yeni Yüzyıl Partisi İzmir'de güçleniyor, Ersoy Çinkaya İl Başkanlığı'na atandı. Yeni Yüzyıl Partisi, Türkiye'nin dört bir yanında sürdürdüğü teşkilatlanma çalışmalarına İzmir'de önemli bir atamayla devam etti. Genel Başkan Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla Ersoy Çinkaya, İzmir İl Başkanlığı görevine getirildi. Bu atama, hem teşkilat içinde hem de İzmir kamuoyunda büyük heyecan yaratırken, Genel Başkan Arslan'dan da dikkat çeken açıklamalar geldi. Arslan, İzmir bizim için sadece bir şehir değil, aynı zamanda Türkiye'nin geleceğini temsil eden bir vizyon merkezidir. Bu vizyonu ancak tecrübeli, kararlı ve halkla bütünleşmiş kadrolarla büyütebiliriz. İşte bu nedenle İzmir'de tercihimizi Sayın Ersoy Çinkaya'dan yana kullandık, dedi. Ersoy Bey güvenimizin tam karşılığıdır. Genel Başkan Mehmet Ali Arslan, Ersoy Çinkaya'ya duyduğu güveni şu sözlerle ifade etti. Ersoy Bey, hem geçmiş siyasi tecrübesi hem de milletimize duyduğu hizmet aşkıyla, Yeni Yüzyıl Partisi'nin İzmir'deki yüzü olmaya en uygun isimdi. Kendisine güvenimiz tam. Bu görevi layıkıyla yerine getireceğine ve İzmir'de yepyeni bir sayfa açacağına inancımız sonsuzdur. Biz sadece bir parti değiliz. Biz yeni bir yüzyılız. Açıklamasında parti vizyonuna da değinen Arslan, şu ifadeleri kullandı. Biz sadece bir siyasi parti değiliz. Biz bu milletin yarınlarına yön verecek bir inanç hareketiyiz. Ersoy Başkanımız, bu inancın İzmir'deki temsilcisi olacak. Kendisiyle beraber İzmir'deki kardeşlerimizin sesi olacak, milletle iç içe bir teşkilat yapısı kuracağız. Yeni Yüzyıl Partisi'nin saha çalışmaları ve teşkilat atamaları aralıksız devam ederken, İzmir'deki yeni yapılanmanın partinin bölgedeki gücünü artırması bekleniyor. Ersoy Çinkaya ise yaptığı ilk açıklamada, Genel Başkanımızın güveni benim için büyük bir onurdur. İzmir için, halkımız için gece gündüz demeden çalışacağız, dedi.